Selamünaleyküm dostlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sıfır hesapta Omega kutu açılımı yapacağız. Ama video geçmeden önce bir kulübümüzü göstermek istiyorum. İlk 200'e girmeye çalışıyoruz. 49-50K üstü herkes gelebilir. Evet ve bu arada videoyu izleyenlerin %1'i aboneymiş sadece. Abone olursanız sevinirim. Like atıp yorum atmayı da unutmayalım. Ve şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu an 0-1 hesaptayız. Hiçbir karakter açık değil. Sadece Shelly'si var. Ve daha önce hiçbir star hediyesi, bilmem başka bir şey, hiçbir şey açılmamış yani bu hesapta. Başka bir serverdan diyelim. Zaten çoğu kişi biliyordur. Evet, buradan Omega kutu açacağız. Ve bu diğer kutuları da başka videolarda açabiliriz. Evet, başka hangi kutuları açalım yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım bakalım. İlk kutumuzla. Evet, 2 yazdı. Bir şey çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Bir çıktı destansı. Yani bence güzel başlangıç oldu ve 10 elmas. Bu oranlar bence Brawl Stars'taki normal oranlarla aynı. Değişen bir şey yoktur. 3 yazdı, gene bir şey çıkıyor galiba. Aynen. Poco çıktı. Evet, normal. Gene 10 elmas. <clears throat> Evet, Omega kutu elmaslarda biraz bonkör davranıyor bence. 3 yazdı. Bu sefer hiçbir şey çıkmıyor galiba. Aynen. Biraz hızlanabiliriz bu dakikadan sonra. 7 yazdı. Oo, 7 yazdı. 4 karakter mi çıkıyor yani? Yani 3'e 4 olması lazım. Evet, Nita. Bakalım. Jackie. Şu an Süper Ender'den daha yüksek bir şey çıkması lazım. Aynen, destansı. Şimdi de gizemli veya destansı çıkması lazım. Nasıl lan? Değişmiş mi bu? Eskiden böyleydi. Mesela efsanevi çıktıysa gene efsanevi çıkması lazımdı. Neyse, değişmiş galiba. Neyse, olabilir. Tekrardan geçelim hızlı hızlı. Evet, tam diyecektim ki 11-12 yazar mı diyecektim. 11 yazdı. Bakalım bu sefer ne çıkıyor? <clears throat> Bu sefer gene 4'te yandı. Gene 4 karakter. <laughs> Hesabı böyle maxlarız galiba. Penny çıktı. Gaz çıktı.
This could get dangerous.
Bakalım. Bull çıktı, evet. <clears throat> Daha bir efsane çıkarabilmiş değiliz ama bence çıkarabiliriz. Çünkü bayağı iyi gidiyoruz şu an ve gene 11 yazdı. Bu sefer kaçta parlayacak? 1'de parladı.
Bir 20-22 falan yazar mı ya? Bunda yazıyor muydu öyle? 10 elmas veriyor her seferinde. <clears throat> Supercell bu kutuyu tekrar bir getir ya. 3-4 tane ücretsiz açalım. En azından öyle 10 elmas veriyor her seferinde, hiçbir şey çıkmasa bile. 14 yazdı yani. 3 karakter mi çıkacak, 2 mi? Ya da hiçbir şey. 4 karakter nasıl lan? Evet, Griff. Lola mıydı bu? Aynen Lola. Ve Bibi. Destan şey hissediyorum, efsanevi hissediyorum şu an. Bence bir search çıktı ya. <laughs> Efsaneviye bak. <laughs> Neyse olsun, gene 10 elmas. Bu 10 elmas fix galiba. <clears throat> Hızlısından şöyle bir 2 mi yazdı? 3 yazdı pardon. Nasıl 3 yazdı? Kafası karıştı galiba. Neyse. O hepsi dolmuş, o yüzden 2 yazmış. Böyle şuna Shelly'e verelim ya. Veya başka bir şey mi bu, anlamadım ya. Daha ne oldu anlamadım cidden. 11 yazdı. Hiçbir şey çıkmayacak galiba. Evet, Dynamike çıktı. Okey. Ve gene 10 elmas fix. <laughs> Bu 10 elmasa alıştık zaten. O zorunlu galiba <laughs> vermesi. 13 yazdı, evet. Geçiyoruz geçiyoruz. 2 de parlayacak galiba. 3 de parladı. Şu an Ender, Süper Ender öyle gidiyoruz. Destansı. Bir efsane çıkmış değil daha. <clears throat> Hızlı hızlı geçelim böyle. Efsane çıkana kadar. Ne oluyor lan? Ha, şey açtığımız için koltuğu o yüzden oldu büyük ihtimalle. Gene 11 yazdı. Gene şimdi kaçta parlayacağım? 1 de parladım. Bazen 2 de parlıyor, bazen 1 de, anlamadım cidden. Böyle devam edelim. Araya bir mega kutu kaynatabiliriz birazdan. Evet, bundan sonra mega kutu açacağım. Ve Rico. Birazdan son bir karakterimiz kaldı, Süper Ender. Sonrasında efsanevi. Okey. Bizim krediyle bir işimiz yok aslında ama olsun. Şöyle bir mega kutu açalım. 6 yazdı. Bir karakter çıkacak. Daryl. Okey. Son Süper Ender'imizi de almış olduk. Bakın. Hep çoğunun dolu çıktı değil mi bu kutuların? Bakın bir de Star hediyeleri iyi diyenler için gelsin bu. Ender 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 sürekli. İyi izleyin. Hiç efsanevi vermez yani. İmkansız. 10 tanesinden. Evet. Star hediyeler iyi diyenlere gelsin bu da. Evet, destansı verdi ve 200 altın. Mükemmelsin. Şu kutular oyuna tekrardan kalıcı olarak gelse çok güzel olur ya.
Evet, hiçbir şey çıkmıyor bu <laughs> sarı hediyelerinden. Aha, 10 kredi çıktı, mükemmel. <laughs> Spike'ı bir 10 yıla açarız artık. <laughs> Bir de şöyle bir ölü kutu açalım bir tane. Sonra tekrardan Omega kutuya döneceğiz. Bu ne lan? 10'da parladı. He. Gerisi şey galiba. Bundan şey mi çıkıyordu? Belirli şeyler çıkıyordu galiba. Kostümler. Aynen. Bundan kostüm çıkıyor ya. Bunu geçebiliriz. Evet, biz tekrar Omega kutumuza dönelim. Bir efsane bir karakter çıkarmaya çalışalım. 10 yazdı. <clears throat> Ve hiçbir şey çıkmadı. Evet. 11 yazdı. Bir karakter çıkacak galiba. Evet. Stu çıktı. Ve destansı karakterimiz daha bayağı var. Videodan önce kutu açmıştım. 2 tane efsanevi arda arda vermişti. Şu an videodayız ama <laughs> vermiyor hiçbir şey maalesef. 2 yazdı. Nani. Gizemli bile çıkaramadık galiba ya. 11 yazdı. Ne çıkıyor? Colette çıktı. Okey. Geçelim. 11 yazdı ve Ash çıktı. Şöyle birazcık daha açalım. Ardından bir 5-10 tane daha açalım. Mega kutu açacağım. Evet, 11 yazdı. Ne oldu lan? Oğlum. Oyundan attı. <laughs> Acaba efsane çıktı mı? Evet, çıkmamış. Leon öyle çıkmış galiba. Aynen. Hızlı bir seriden. Aynen. Bir mega açalım. 5 yazdı, hiçbir şey çıkmıyor. Biraz mega kutulardan devam edelim. Hadi 7-8 yazdı. Açalım bakalım. 5. 6 yazana kadar, yani 3 6 yazana kadar birazcık da mega kutu açalım. Özlemişiz ya. Sırf şunlar bile yeter biliyor musun? Tekrar yeni seri bekliyorum. Oranlar bayağı düştü galiba. Çünkü çok fazla karakter çıktı. Neredeyse hepsine çıktı. Ama gerisini de vermeyeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde açalım. <laughs> Mouse'a biraz abanmış olabilirim. Evet. Oo evet. İlk efsanevi karakterimiz çıktı.
3 yazdı. Colette'nin aksesuarı geliyor. Oo, Crow! Crow! Arkadaşlar işte bu ya.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Evet, 11 yazdı. Çıkıyor mu bir şey? Evet. Ve Belle çıktı.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Evet, tekrardan hızlandırmamıza dönebiliriz. <clears throat> Evet, gene 11 yazdı. Dönemiyoruz maalesef. Hadi gene bir efsanevi. Hadi ver bakalım. Ver. Evet, olsun. Neydi bunlar da unuttum. Pearl.
Need you to hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Evet, 11 yazdı. Bir gizemli bir efsanevi ver, videoyu kapatalım artık. Efsane verirsen güzel kapatırız. Vermedi. Maisie çıktı.
I might be armless, but I'm
Evet, yavaştan videonun sonuna gelebiliriz. Bir 2-3 tane mega kutu açalım. 6 yazdı. Evet, Piper. Efsanevi beklemiyordum zaten. Vermiyor çünkü. Ama diğer videolarda artık yaparsak verebilir çünkü. Destansı karakterimize yavaş yavaş tamamlandı. Birkaç tane daha açalım. Videonun sonuna mega kutular dahil olsun. Yine 5 yazdı. Ve büyük kutu açalım biraz da. Eskiden yavaş yapalım. Çıkmayacak bunlar. Çünkü 46'dan az çıkmayacak karakter çıkıyor yani galiba. Evet, gene çıkmayacak. Onu size göstermek istiyorum. 40. Evet, gene çıkmayacak. Evet abi, eski Brawl Stars'ta şimdiki aynı yapmışlar. Sürekli 129 mu çıkıyor, bana mı geliyor? Yok tamam, 100 çıkıyor, 100 100. 46'nın aşağısı gelirse karakter çıkıyor eskiden. Öyle anlıyorum karakter çıkıp çıkmadığını. Evet, büyük kutulardan bir tane çıkmadı. Fuar kutusuna bakalım bir de. Direkt tekte çıkıyor ya bunlar galiba. Hiçbir falan yazmıyor. Böyle anlıyorum. Daha çok bir karakter çıkıyor. Bana efsane çıkmış bilmiyorum. Ama hatırlamıyorum hangisi. Şuradan bir sırf bir tane efsane açıp videoyu kapatalım. 9 yazdı. Bundan ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmadı. Evet, büyük kutular biraz boş. %20 olduğu için oranlar düşük. Star Hediyelerinin zaten hiçbir şey demiyorum. Berbat bir şey. Aşırı kötü. <laughs> Yani diyecek hiçbir şey yok. Star hediyelerini sevenleri cidden anlamıyorum. Neyini seviyorsunuz? Gördün 50 altın, 50 jeton, 100 altın. Ender, Süper Ender, Destansı. Hani gizemli verse bile böyle şeyler çıkıyor yani. Gizemli vermedi ama gizemli de böyle şeyler çıkıyor. Efsanevi'de de kredi veya kostüm. Karakteri de çıkmıyor galiba. Çıksa da bayağı düşük oranda. Evet, bence 100 tanesini aşmış olabiliriz. Daha da fazla da aşmış olabiliriz. Ve bunlar çıktı. Bence gayet güzel 36 karakter. Ve daha bir sürü karakterimiz var. Onları da diğer videoda çıkarmayı çalışacağız, deneyeceğiz. Diğer videoda hangi kutuyu açalım yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.